Hoş geldiniz. Bugün sizi soyunuzla buluşturan bir meditasyona götüreceğim. Hepimiz bir ailede dünyaya geliriz ve her birimiz kendi büyük ve güçlü soyumuzun bir parçası oluruz. Yüzyıllar boyunca yaşamış, öğrenmiş, sevmiş, başarmış ve zaman zaman başarısızlıklar yaşamış devasa bir sistemin parçasıyız. Siz soyunuzun zirvesisiniz. Siz köklü bir soyun devamısınız. Ancak soyumuzu tam anlamıyla kabul ettiğimizde gerçek gücümüzle bağlantıya geçebiliriz. Ancak o zaman bolluk, saf sevgi ve para yaşamımıza tam anlamıyla akar. Bugünkü bu uygulamada size soyunuzun gücünü kabul etmenize, onunla uyumlanmanıza ve her bir atanızın desteğiyle ileriye yürümenize yardımcı olacağım. Şimdi bu çalışmaya odaklanalım. Sırtınız dik olacak şekilde rahatça oturun. Avuçlarınızı dizlerinizin üzerine yerleştirin. Burnunuzdan derin bir nefes alın, ağzınızdan verin. Bir nefes daha. Bir sonrakinde korkularınızı, şüphelerinizi, geçmiş kalıplarınızı bırakın. Ve şimdi yepyeniye açılmaya hazır hale geliyorsunuz. Şimdi soyunuzla tanışmaya hazırsınız. Gözlerinizi önüne bir kaleidoskop gibi en yakın aile bireylerini getirin. Annenizi, babanızı, anneanne, babaanne, dede figürlerini, hatta onları hiç tanımamış olsanız bile bir imajlarını hayal edin. İlk olarak babanızı görün. Nasıl bir figür? Size koşulsuz sevgiyle bakan güçlü bir erkek figürü. Elini size uzatıyor. Siz de elinizi uzatıyorsunuz. Korku yok, kırgınlık yok, sadece sevgi var. Babanıza sıkıca sarılıyorsunuz ve kulağınıza fısıldıyorsunuz. Seni seviyorum. O da cevap veriyor. Seni seviyorum. Sana inanıyorum. Hep yanında olacağım. Sen her şeyi başarabilirsin.
Babanız şimdi arkanızda. Sağ omzunuzun arkasına geçiyor. Elinizi omzunuza koyuyor. Artık onun desteği her zaman sizinle. Şimdi annenizi görün. Ne kadar narin, güzel, sevgi dolu. O da elini size uzatıyor. Onun gülümsemesini, sıcaklığını, kokusunu hissediyorsunuz. Sarılıyorsunuz ve fısıldıyorsunuz. Anneciğim, seni seviyorum. Anneniz cevap veriyor. Seni seviyorum. Sana inanıyorum. Sen en iyisisin. Her şeyi başaracaksın. Şimdi anneniz arkanızda, sol omzunuzun arkasına geçiyor. Artık anneniz ve babanız iki yandan omzunuzu tutuyor. Onlar her zaman sizinle. Sırada büyük anneler ve büyük babalar var. Ne kadar bilge, ne kadar anlayışlılar. Hayatı yaşamış, öğrenmiş, olgunlaşmış bu güzel ruhlar şimdi size güç veriyor. Babanızın annesine bakın ve söyleyin. Seni seviyorum. Babanızın babasına seni seviyorum. Annenizin annesine seni seviyorum. Annenizin babasına seni seviyorum. Onlar da şimdi annenizin ve babanızın arkasına geçiyorlar. Soyun zinciri artık daha da güçlü. Şimdi her bir büyük annenin ve büyük babanın arkasında kendi anneleri ve babaları var. Yani sizin büyük büyük ebeveynleriniz. Ve onların arkasında da onların ebeveynleri. Bu böyle yüzyıllarca geriye doğru devam ediyor. 1000 yıllık bir zincir. Ve hepsi şimdi anneniz ve babanızla birlikte size doğru güç akıtıyor. Soyunuz size bilgeliğini, gücünü, sevgisini aktarıyor. Kadim bilgelik, kadınsı zarafet, erkeksi cesaret. Tüm bunlar sizin içinizde. Siz asla yalnız değilsiniz. Arkanızda tüm soyunuz var. Ve onların tek amacı size yardım etmek. Size destek olmak. Onların bilgisi artık sizinle.
Şimdi tüm soyunuz birden kulağınıza fısıldıyor. Seni seviyoruz. Sen başaracaksın. Seninle gurur duyuyoruz. Siz soyunuzu iyileştiren kişisiniz. Siz dönüşümü başlatansınız. Siz bu soyu refaha götüren kişisiniz. Ve soyunuz size minnettar. Eğer soydan birine karşı içinizde suçluluk hissediyorsanız, şimdi deyin ki, beni affet, seni seviyorum, sana teşekkür ederim. Tüm soyunuza sevgi ve şükran gönderin. Her birine seni seviyorum, minnettarım deyin. Şimdi biraz sessizlikte kalın. Soyunuzla bir arada kalın. Onların gücünü hissedin ve teşekkür edin. Ve şimdi güçlü bir hale dönün. Cesaretle geri dönün. Çünkü arkanızda daima soyunuz var. Kendinize sarılın ve yüksek sesle söyleyin. Ben başaracağım. Şimdi gülümseyin ve hazır olduğunuzda yavaş yavaş gözlerinizi açın.